Arkadaşlar merhaba. Bakış Açını Geliştir serisinin 89. bölümünde 3D Yayınları AYT Geometri Soru Bankası'ndan bir çember analitiği sorusunu 5 farklı yoldan çözmeye çalışacağız. Sorumuz şu şekilde. Şekilde M 3,5 merkezli çember y eksenini A noktasında teğettir. Y eşittir x doğrusu bu çemberi B ve C noktasında kestiğine göre BC'nin orta noktasının apsisi kaçtır diye soruyor. Şimdi birinci çözümüne başlayalım. Şimdi dikkat ederseniz bize burada BC doğru parçasının orta noktasını, yani şurada bir nokta olarak gösterelim bunu. Şurayı iki eş parçaya böldüğünü gösterelim şu şekilde. Şurada ortadaki noktanın koordinatlarını soruyor. Şimdi bir kere burada 3'e,5 noktasını verdiğine göre merkezi. Merkezden teğeti birleştirirsem burası dik gelmek zorunda. Burada apsis 3 olduğu için çemberin yarıçapı gördüğünüz gibi 3 birim. Ordinat da 5 olduğu için şu mesafe toplamda AO uzunluğu 5 birim olmuş oluyor. Şimdi bir kere dikkat ederseniz burada y eşittir x doğrusu eğimi 1 olduğu için tanjant 45 1 olduğundan bu doğrunun eğim açısı 45 derecedir. O yüzden gördüğünüz gibi şuradaki açı 45 derece. Aynı şekilde şuradaki açı da yine 45 derece olmuş oluyor. Daha sonra biz biliyoruz ki merkezden kirişe indirilen dikme iki eş parçaya böler. Demek ki bu orta noktaya gelecek zaten. Merkezden kirişe dik indirirsem bu kirişi iki eş parçaya böler. Bu dikmeye de örneğin dikmenin ayağına da örneğin D noktası diyelim, bizden D noktasının apsisini soruyor. Şimdi bir kere dikkat ederseniz burada bir dörtgensel bölge oluştu. Yani OAMD dörtgensel bölgesi. Bu dörtgensel bölgeye göre burası 90, burası 90, burası 45 derece ise iç açılar toplamı 360 derece olması için 90, 90, 180 ise burası 45 derece ise gördüğünüz gibi şuradaki açıya, şu gösterdiğim açıya 135 derece kalmış oluyor. Onu da bu şekilde yazalım. Şimdi 135 derecenin dış açısı 45 derece olduğu için ben buradaki MD doğrusunu yukarı doğru uzatacağım bu şekilde, doğrusal bir şekilde. Geldiği noktaya da y ekseni kestiği noktaya da örneğin E diyelim. Gördüğünüz gibi burada oluşan üçgen, bu dik üçgen 45 45 90 üçgen olur. Çünkü burası 135 derece ise onun dış açısı gördüğünüz gibi şuradaki açı 45 derece olmuş oluyor. 45 90 ise gördüğünüz gibi burası da 45 derece oldu. Burada 45 45 90 üçgenine göre burası 3 ise gördüğünüz gibi şuradaki EA uzunluğu da yine 3 birim olmuş oldu. Ayrıyeten burada oluşan tüm üçgene bakarsanız EDO üçgeni de 45 45 90 üçgeni olmuş oldu. Buradaki üçgene göre zaten gördüğünüz gibi buradaki EO uzunluğu toplamda 8 ise 45 45 90 üçgenine göre 90'ın karşısı 8 ise 45'in karşısı 4 kök 2 olmuş oluyor. Yani 8'i kök 2'ye böldünüz. Burası gördüğünüz gibi 4 kök 2. Aynı şekilde bu uzunlukta toplamda 4 kök 2 olmuş oldu. Zaten bizim amacımıza ulaştırıyor. Çünkü buradan sonra bize D noktasının apsisini sorduğuna göre buradan bir tane dikme indiririm buraya. Buradan dikme indirdiğimde dikmenin ayağına da H dediğimde şuradaki dik üçgen 45 45 90 üçgen olacak yine. Dolayısıyla burası 4'tür. Aynı şekilde burası da yine 4 oluyor. Yani D noktasının koordinatları aslında 4'e 4 olmuş oldu. O yüzden apsisi sorduğu için cevabımız yine 4 olarak gelmiş olur. Devam edelim. İkinci çözüm.
Şimdi ikinci çözümde de şimdi orta noktayı şu şekilde gösterelim. Bir kere burada orta noktanın yerini yine D noktası olarak göstereceğim. Buralar orta nokta olduğuna göre şunların eşit olduğunu da şöyle gösterelim. Daha sonra buradaki 3 noktasından buraya bir tane dik indireceğim yine. Daha doğrusu merkezden bu teğeti birleştirdiğim dik oldu. Burası apsis 3 olduğu için yarıçap yine 3 oldu. Şuranın da 5 olduğunu toplamda biliyoruz. Şimdi burada şöyle bir şey yapmaya çalışacağım ben. Buradaki D noktasının apsisini sorduğuna göre bize şuradaki mesafe lazım. O yüzden D noktasından y eksenine doğru bir tane dikme indireceğim. Bu dikmenin ayağına da şu 5 şimdilik siliyorum buradan. Dikmenin ayağına da örneğin E noktası diyelim. Yani DE burada dik olarak gelmiş olsun. Yine bu 45 dereceleri buraya tekrar yazalım. Gördüğünüz gibi burası 45 derece. Aynı şekilde burası da yine 45 derece oluyor. Şimdi dediğimiz şeyleri yine devam ediyoruz. Burada merkezden D'yi birleştirirseniz merkezden kirişe indirilen dikme iki eş parçaya böleceği için D noktası ortada olduğu için bakın burası yine dik olmak zorunda. Şimdi ben burada açıları yazmaya devam edersem şuradaki üçgen 45 45 90 üçgen olmuş oluyor zaten. Şurası gördüğünüz gibi 45 derece. Buranın tamamı 180 derece olması için şuradaki gördüğünüz küçük açıya da yani MDE açısına da 45 derece kalmış oluyor. Şimdi ben burada da şuradan bir tane dikme indirirsem gördüğünüz gibi burada hesaplar yapıp ben buradaki şuradaki uzunluğu yani ED'yi bulmaya çalışacağım. Şurada gördüğünüz gibi küçük bir 45 45 90 üçgen oluştu. Onun kenarlarını bilmediğimiz için oraya bir isim verelim. Örneğin ben buradaki uzunluğa şu yüksekliği x dersem bu 45 45 90 üçgen olduğu için burası da x'tir. Şurası da toplamda gördüğünüz gibi 3 3, burası dikdörtgen olduğu için orası da 3 oldu. Burası x ise gördüğünüz gibi AE'de x olmuş oluyor. Burada da 45 45 90 üçgen olduğu için burası toplamda 3 artı x olduğundan şuradaki uzunlukta gördüğünüz gibi 3 artı x oldu. Toplamda burası 3 artı x oldu. Orası da zaten 5 eşitti. Yani ben buradan x artık bulabilirim. Dolayısıyla 3 artı x pardon 3 artı 2x oldu toplamda orası. Yani şu uzunluğun tamamı 3 artı 2x 5'e eşit. 3 artı x eşittir 5 ise x buradan gördüğünüz gibi 1 olmuş oluyor. Soruda bize D noktasının apsisini sorduğu için gördüğünüz gibi burası 3 artı x, burası da 3 artı x olduğundan 3 artı 1'den 4'e 4 yine gelmiş olur. Apsis de 4, ordinat da yine 4 olmuş oldu. Apsis sorduğu için cevap yine gördüğünüz gibi 4 gelmiş olur. Devam edelim. Üçüncü çözüm. Üçüncü çözümde bir analitik çözüm yapmaya çalışacağım. O da şöyle. Buradaki y eşittir x doğrusuyla y eşittir x doğrusunun ben eğiminin 41 olduğunu ve eğim açısının 45 derece olduğunu zaten biliyorum. Şimdi daha sonra ben bu merkezden bu doğruya bir tane dik indirdiğimde yani şu doğrunun denklemini yazabilirsem eğer, hatta bunu şöyle gösterirsek, yani şu doğrunun denklemini yazabilirsem eğer, merkezden buraya bir tane dikme indirdim. Buraya dik olan doğrunun denklemini yazdığımda bu iki doğrunun kesişim noktasının bize apsisini istiyor aslında. Buralarda gördüğünüz gibi ortadan bölmüş oluyor. Şimdi bize şu noktanın koordinatları lazım. Oraya yine D diyorum. Şimdi daha sonra biz buradaki Y eşittir x doğrusunun eğimini zaten biliyoruz. Buradaki MD doğrusunun eğimi de eğimleri çarpımı eksi 1 olacak. Çünkü doğrular birbirine dikse eğimleri çarpımı zaten eksi 1'dir. Buradaki doğruya da örneğin bir isim verelim. Bu doğrunun ismi de örneğin D doğrusu olsun. O zaman y eşittir x doğrusunun eğimi 1 olduğundan D doğrusunun eğimi eksi 1 olmalı. Eğimleri çarpımı eksi 1 olması için gördüğünüz gibi D doğrusunun eğimini biliyorum. O zaman M noktasından geçen eğimi eksi 1 olan doğrunun denklemini yazacağım. Yani y eksi y1 gördüğünüz gibi 5 eşittir. Eğim çarpı eğim de eksi 1 olduğunu söyledik. Eksi 1 çarpı x eksi x1 de gördüğünüz gibi apsisimiz 3'tür. Buradan düzenleme yaptığınızda gördüğünüz gibi burası y eksi 5 eşittir. Eksiyi dağıtırsam eksi x artı 3 olmuş oluyor. Daha sonra ifadeleri x'leri sol tarafa atarsam x artı y, eksi 5'te diğer tarafa atarsam x artı y eşittir 8 doğrusu olmuş oluyor. Ya burada y'yi de yalnız bırakabiliriz. Böyle kalsın. Şimdi biz ne yapacağız? Burada bize verilen baştaki doğruyla buradaki doğruyu ortak çözeceğiz. Gördüğünüz gibi burada y eşittir x olduğu için bize de zaten D noktasının koordinatlarını sordu. Yani apsisini sorduğu için zaten y ile x de birbirine eşit olduğundan y gördüğümüz yere x yazacağız. Yani bu doğruda y eşittir x doğrusuyla buradaki doğruyu ortak çözüyoruz. Yani y gördüğümüz yere x yazıyoruz. X artı x eşittir 8'den gördüğünüz gibi x eşittir 4 olur. Dolayısıyla y de 4 olur zaten. X ile y eşit olduğu için demek ki D noktasının koordinatları, yani kesim noktasının koordinatları 4'e 4 oldu. Apsis sorduğu için yine 4 olarak gelmiş olur. Devam edelim. Dördüncü çözümde de çember analitiğinden faydalanacağız. Yani çemberin denklemini yazarak yapmaya çalışacağım. Şimdi merkezin ben burada 3'e 5 olduğunu, merkezden teğeti birleştirdiğimde burası dik olduğundan zaten yarıçapın burada 3 olduğunu söylemiştik. O zaman merkezi 3'e 5 olan, yarıçapı 3 olan çemberin denklemini yazacağım önce. Dolayısıyla orası ne geliyor? Burada x eksi 3'ün karesi, çember denklemi x eksi 3'ün karesi artı y eksi ordinat 5 olduğu için 5'in karesi eşittir r karedir formül. R de 3 olduğundan 3'ün karesinden gördüğünüz gibi 9 gelmiş oluyor. Şimdi çember denklemimiz bu. Bizim doğru da bu. Bu çemberle bu doğrunun kesiştiği noktalar gördüğünüz gibi buralar. Bu kesiştiği noktaların apsislerine gördüğünüz gibi x1 diyelim. Burada x1 virgül y1 olsun örneğin B1 noktası. C noktasının koordinatları da örneğin x2 virgül y2 olmuş olsun. Aslında biz buradaki orta noktayı arıyoruz. Orta noktayı da tekrar şu şekilde göstereceğim. D olsun. D noktası BC'nin orta noktası olduğuna göre buradaki apsisler gördüğünüz gibi x1 artı x2'nin toplamının yarısıdır orta nokta formülünden. Ordinat da yine benzer şekilde y1 artı y2 bölü 2'dir. Ben buradan x1 artı x2 kökler toplamı formülüyle bulabilirsem onun yarısını aldığımda D noktasının apsisi zaten çıkacak. Dolayısıyla bu çember denklemi ile bize verilen y eşittir x doğrusunun denklemini ortak çözeceğim. O zaman y gördüğümüz yere bu denklemde yine x yazacağız. Yani şuradaki denklemde y gördüğümüz yere x yazıyoruz bu denklemde. O zaman burası ne oluyor? X eksi 3'ün karesi artı X eksi 5'in karesi oluyor. Eşittir 9. Tüm ifadeyi açıp düzenlemeler yaparsam burada gördüğünüz gibi x kare eksi 6x artı 9 geliyor. İkinci ifadeyi açarsam yine benzer şekilde artı x kare eksi 10x artı 25 geliyor. 9 da sol tarafa atıyorum. Eksi 9 eşittir 0. Yani ikinci dereceden bir bilinmeyenli denklem haline getirmiş olduk. Şimdi biraz daha toparlarsam x kareleri topladığımda 2x kare eksi 6x eksi 10x de toplarsam eksi 16x 9. Şuradaki 9 da buradaki 9 zaten gidiyor. Artı 25 eşittir 0. Şimdi buradan sonra bize kökler toplamı lazım. Kökler toplamı da x1 artı x2'dir. Kökler toplamı da eksi b bölü a, eksi b bölü a'dır. Dolayısıyla eksi 16 bölü 2'den, yani b dediğim eksi 16, a dediğim sayıda 2 olduğu için eksi b bölü a formülünden kökler toplamından eksiler gidiyor. 16'yı 2'ye böldüğümde gördüğünüz gibi kökler toplamı 8 geldi. D noktasının da bize apsisi lazım. Apsiste gördüğünüz gibi x1 artı x2'nin yarısından zaten gördüğünüz gibi 8'in yarısından D noktasının apsisi 4 gelmiş oluyor. Aynı şeyi biz y için de yapsaydık bir şey fark etmeyecekti. Çünkü y ile x birbirine eşitti. O zaman x gördüğümüz yere y'yi yazmış olsaydık yine benzer denklemler geleceğinden aslında ordinatta yine benzer mantıkla 4 gelmek zorunda. Hatta biz burada x yerine 4 yazarsak zaten y de gördüğünüz gibi eşit olduğunu görebiliyoruz. Devam edelim. Beşinci ve son çözüm. Şimdi 5. çözümde de biraz trigonometrik çözüm yapmaya çalışacağım. O da şöyle. Şimdi bir kere burada biz burada merkez tekrar buradan dik atarak gösterelim. Merkezden A noktasına dik indirdim. Burası 3'tü. Burada ordinat 5 olduğu için orası 5'ti. Daha sonra merkezden yine kirişe dik indirdim buraya. Kirişinin ayağını buraya da D dedim. Buraya ortadan böleceğine göre bize zaten D noktasının apsisini soruyordu. Şimdi biz burada şöyle bir şey yapacağız bu sefer. Buradaki O noktası ile ben M'yi birleştirirsem bir kere buranın tamamının 45 derece olduğunu biliyorum. Burada tanjanttan faydalanmaya çalışacağız. Şuradaki açıya ben alfa dersem şuradaki açı gördüğünüz gibi toplamda 45 olduğu için şu açıya 45 eksi alfa kalmış oluyor. Daha sonra şuradaki üçgene göre gördüğünüz gibi tanjant alfa zaten bellidir. Tanjant alfayı yazarsak karşı bölü komşudan gördüğünüz gibi tanjant alfa değeri 3 bölü 5'tir. Tanjant 45 eksi alfayı da şuradaki dik üçgene göre yazabiliriz. Buradaki dik üçgene göre de tanjant 45 eksi alfayı önce açılımdan bulalım ne olduğunu. Daha sonra burada bir oran bulacağız. Devamında hesaplayacağız. Şimdi burada tanjant 45 eksi alfanın açılımını toplam fark formülüyle fark formülüyle açarsak buradan tanjant 45 eksi alfanın açılımı tanjant 45 o 1'dir. Eksi tanjant alfa yani 3 bölü 5'tir o da bulmuştuk. Bölü 1 artı tanjantların çarpımıdır. Yani tanjant 45 çarpı tanjant alfanın çarpımıydı. Şimdi burada üst tarafı toparlarsak gördüğünüz gibi 5 eksi 3'ten üst taraf gördüğünüz gibi 2 bölü 5 gelmiş oluyor. Alt tarafı hesapladığınızda Gördüğünüz gibi orası da 5 artı 3'ten 8 bölü 5 gelmiş oldu. Paydalar zaten orada birbirini götürüyor. Dolayısıyla en son ifade 2 bölü 8 kaldı. Yani 1 bölü 4'e dönüşmüş oluyor. Yani gördüğünüz gibi taralı buradaki mor dik üçgene göre tanjant 45 eksi alfanın değeri 1 bölü 4'müş. Dolayısıyla ben şuradaki uzunluğa örneğin K dersem şuradaki toplam uzunluğumuz, şu uzunluğumuz 4K olmuş oluyor. Daha sonra ben şurada Pisagor yaparsam zaten hipotenüsü de bulabiliyorum. Dolayısıyla ben orada Pisagor yaparak hemen bunu kafadan hesaplarsam 3'ün karesi 9, 5'in karesi 25, topladığımda 34, yani karekökünü aldığınızda şu ifade gördüğünüz gibi OM uzunluğu kök 34 gelmiş oldu. O zaman taralı dik üçgende, yani mor dik üçgende bu sefer Pisagor yaparsam K'yı hesaplayabilirim. Bize K lazım. Dolayısıyla Pisagor yapıyorum. K kare artı 4K'nın karesinden gördüğünüz gibi 16K kare geliyor. Kök 34'ün karesini aldığınızda 34 geldi. Buraya düzenlediğinizde 17K kare eşittir 34'ten K kare eşittir 2 geliyor. K kare 2 ise K buradan kök 2 gelir. Zaten negatif olamaz. K kök 2 olduğuna göre gördüğünüz gibi şurası kök 2. Burada 4K değeri de 4 kök 2 olmuş oluyor. Şimdi bize D noktasının apsisini sorduğu için direkt buradan devam edelim aynı renkle. Buradan bir tane dik indireceğiz. Buradan dik indirdiğimizde zaten şuradaki açının 45 derece olduğunu biliyoruz eğimden dolayı. Burada 45 45 90 üçgeni yine oluştuğundan buralar yine 4'e 4 olmuş oluyor. Dolayısıyla burası 4 birim, burası 4 birim olduğundan D noktasının koordinatları 4'e 4 olur. Apsiste 4, ordinatta 4 olmuş olur. Evet, böylece bölümün sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki bakış açını geliştir serilerinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.